Arkadaşlar, bugün kart açıyoruz. Bakın, bakmıyorum. Kameraya bakıyorum. Hadi geçelim. Allah. Bir bu. Güzel. İki bu. Güzel. Üç bu. Oy, Ronaldo. Ben niye bunları güzel diyorum? Bayağı bir iyi arkadaşlar. Bu da iyi. Mbappe. Bakın kaç gücü var. Yok. Artık. Kim kaç gücü var görüyorsunuz mu aga? Kaç gücü var? Bu 100 bakalım. 191 gücü var. 80 Kerem Aktürkoğlu. Bum, bum. Ve son bir tane kartım kaldı arkadaşlar. Messi. Lionel Messi. Şu L'yi görüyor musunuz? Lionel Messi. O kısaltması. Benzema. Harbi Benzema. Bakın. Kaç güçte biliyor musunuz? 355. 355. Bak, şurada okumamız gerek. 355. Çok güzeldi. Daha da fazla like atmasını istiyorsanız ve bay bay. Bir kez daha kartları gösteriyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar, bu kadar yani sayamam. Sayayım, geliyorum. Durun bir dakika, durduruyorum. Arkadaşlar, tam 10 tane varmış. Gerçekten tam 10 tane. Hadi gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve de like atmayı kesinlikle unutmayın bak. Bay bay.